Arkadaşım ben böyle yapım şirketi görmedim ya. Ya Kütahyalı olan benim, Çiniciyle röportaj yapan Sadi. Babası otobüs şoförü olan Murat, otobüs şoförüyle röportaj yapan benim. Ya kardeşim siz nasıl yapımcısınız, nasıl bir yapım şirketisiniz ya? Ya yemin ediyorum ekmeğe sürülecek akıl yok sizde lan! Diyemedim ya lan. Bak az önce aşkınla konuştum, bunları diyemedim.
Olur abi öyle.
Ya olur da Onurcuğum, ben şimdi 1000 yıldır otobüse binmiyorum ama. Yani Ahmet Kural otobüse binebilir mi? Ahmet Kural otobüse binerse hayranları onu lime lime etmez mi Onur?
Eder abi eder.
Çıkar bakayım gözlüğünü. Sen beni idare mi ediyorsun lan? Sen beni idare mi ediyorsun deyip lan?
Geldi abi otobüs.
Ha çabuk, tamam. Siz öbür taraftan geçin, ben kadraja gireceğim. Çabuk, çabuk! Alabildiğince yolcu alabilen, bütün aerodinamik yasaları yalanlayan bir tasarıma sahip, kısa mesafede taksiden pahalı fakat gel gör ki sözüm ona ucuz ulaşım araçları otobüsler. Bu haftaki mesleğimiz otobüs şoförleri. Namı diğer kaptanlar. Hadi oğlum malzemeleri yükleyin. Kaptan aç kapıyı kaptan. Hadi.
Ben otobüsüme çiçek gibi bakarım. Bak bu gördüğün yolluk var ya, komple bunu ben yaptım. Alıflex. Çiçeğimizi, bitkimizi koyduk. Oda spreyi kullanırım. Gelen her müşteriye ama her birine selam veririm. Hatta çok yoğunluğumuz yoksa hatır sorduğumda olur yani, onu söyleyeyim.
Peki seçim size mi aitti yoksa koşullar mı sizi mesleğe yönlendirdi?
Şimdi bak o şöyle. Ben 16 yaşındayım. Bir sabah böyle erken uyandım. Amcamlardayım. Amcam da uyuyor. Amcamda var bir pick-up. Aldım anahtarı, vın. Arabayı kaçırdım. 10 dakika sonra arabayı yolun ortasında stop ettirdim mi sana? Gaz, debriyaj, gaz, debriyaj, gaz, debriyaj. Yok, araba yerinden kalkmıyor arkadaş. O sırada da böyle geldi bir otobüs. Ben şimdi böyleyim ya. Şu şekil kaldık. Tıklım tıklım otobüs. Herkes böyle bakıyor bana. Onlar baktıkça bir fena. Adam bakar, ben uğraşırım. Adam bakar, ben uğraşırım. Ya arkadaş ben yaşlandım. Saçlarım beyazladı. Pişik oldum. Kurdeşen döktüm. Yok, o araba kalkmadı yerinden ya.
Birisinden rica etseydiniz ya, esnaftan falan.
Güzel kardeşim. Sabahın erken saati ya. Etrafta esnaf ya, incin yok ya. Bir otobüs var, bir ben varım. Neyse telaş, uğraşıyorum, uğraşıyorum, yok. Meğerse arkadaş biz o telaşla, heyecanla 3'e takmışız. Vitesi kalkmaya çalışıyoruz. Kalkar mı? Kalkmaz. Yanından geçerken sen otobüsün şoförü kalktı. Manidar bir surat. Bana alkış yapıyor, iyi mi? Bütün otobüste kalktı mı sana? Bir otobüs dolusu adam. Gözümün içine baka baka alkış yapıyorlar. Başım yerde gidiyorum arkadaş. Herkes alkışlıyor filan. Kepazelik Allah! İşte o gün karar verdim. Yemin içtim. Bir daha ne araba kullanırım ne de ehliyet alırım.
İşte.
Kaderin oyunu.
Ben bu işi sevmiyorum. Sevmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ha, saygım var mı? Var. Bak arabamız çiçek gibi. Neden? Ailemize bakıyoruz yani evimizi geçindiriyoruz. Ekmek yiyoruz anlıyor musun? Öyle yani. Ama sevmiyorum yani.
Peki sizi tatmin eden, yani mesleğinizde sevdiğiniz ufacık bir taraf yok mu?
Ya nesini seveceğim ciğerim? Sabahın köründen gecenin bir saatine kadar habire direksiyon sallıyorsun. Yayası ayrı çeşit, arabası ayrı çeşit. Başka şeyler var da. Şimdi ben onlara artık o kadar girmeyeyim. Kapattırmayalım sizin kanalı. <laughs> Yok yani öyle bir şeyimiz yok.
Ufacık, küçücük, güzel, sizi mutlu eden anlar.
Yani
Yok mu?
şimdi diyelim bak bu durağa yaklaşıyorsun. Geldin şuradan. Tam yanaşırsın, tıs, kapıyı açarsın. Ta uzaktan bir yerden birisi kopturmuş geliyor, koşuyor, otobüse yetişecek. Ya sen zaten tecrübeli adamsın, bakıyorsun buradan oraya. O vatandaş bu otobüse yetişemez. Mümkünat yok. Koşar, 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 koşar gelir. Tam binecek. Daha yetişeni görmedim ben. O şekil şeker alır mısın? Çocuklar şeker alın ya. Al şeker al.
Alalım. Peki bu sahte bilet olayları devam ediyor mu? Küçük kağıtlara bilet çizerlerdi.
Bilet işleri kalmadı artık Ahmet Bey.
Nasıl ya? Bedava mı oldu otobüs?
<laughs> Olur mu? Öyle değil de yani şimdi akbil var, kart var. Yani sahtecilik olayını bitirdiler. Yine de tabii akbil oraya dayayıp ağzıyla dıt dıt yapıp bizi dolandırmaya kalkanlar oluyor. Onları da işte topluluk içinde rencide etmek suretiyle olmadı darp ederek ayıklıyoruz.
Hadi ya. Evet, benim bunun üzerine bir sürü tespitim vardı. Hepsi yandı gitti. Lan bu kadar gelişmiş ülke olduğunuzu bana niye söylemiyorsunuz? Başka hangi klişe var? Müsait bir yerde inebilir miyiz kaptan? Bunun üzerine gidelim.
Gidemeyiz. Gidemeyiz çünkü artık bu direklerde var, kapıda var buton. Basıyorsun, bende lamba yanıyor, bitti gitti.
Bunu bana bir arkadaş söylediydi, ben şakaydı zannettim ya. Demek ondan yadırgamış bak gülmemi. Heh. Şoför amca kafam kapıya sıkıştı, canım acıyor. Kapıyı açar mısın? Bunu yapan var mı?
Onu en son bir sene önce bir çocuk yaptı, lakayt bir çocuk. Onu daha sonra görmedik.
Basamakta da otomatik kapı çarpmıyorsa daha yapacak bir şey yok. Satayım ben o zaman arabamı.
Çarpar. Onu halledemedik. Otomatik kapı çarpar. Ona dikkat etmek lazım. İçmedin hiç çayını mayını? Ha? Çocuklara çay. Tosun içer misin çay? Paşa çay içer misin? Sıkıştın orada. Ha? Bunaldı çocuk orada ya.
Ne diyorsun Ahmet abi?
Ne diyorsun Ahmet abi? Ben ne diyeceğim? Sen ne diyorsun? Söyle bakayım nasıl olmuş?
Vallahi abi işlerinde yine en iyisi seninki. En azından seninkinde Fransız hattat yok.
Hakikaten lan nasıl oldu o olay?
Ya biz oradaki esnafa sorduk. Bu adam bir ay önce dükkanı almış, yerleşmiş herif. Zaten Fransa'dayken de hobi olarak yapıyormuş bu işi. Bir de oradan bir adam dedi ki bu adam aslında Fransız değil, Sivaslı dedi.
Vallahi mi?
Tabii ben Fransızca bilmediğim için soramadım adama aslen Sivaslı mısın diye.
<laughs> Ya oğlum adam seni yemiş ya. Bir çek git.
Abi siz onu dert etmeyin ya. O dublajda bayağı toparladı. 10 numara oldu.
Ulan bak veriyorsun gazı, veriyorsun gazı. Tıpayı takıp bizi gönderiyorsun. Birinci bölüm kontrol etmezler abi dedin. Denetleyecek zaman mı var dedin. Rambo 1'in sonuna kadar izledim senin yüzünden. Program başlar belki bizim diye.
Abi iyi de o benden kaynaklanmıyor ki. Öyle olsa kanal revize isterdi. Yeniden kurgulayın derdi. Tamamen yeni bir şey çekin demiş ya.
Cevap veriyor bak hala ya. Oğlum adam gibi yapsanız lan işinizi. Bak bundan sonra rengi de sesi de müziği de pırıl pırıl olacak.
O kadar.
Hiç. Aynen.
Yani kesinlikle.
Yüzsüz. Daha Zehra'ya mülakat yapacağım.
Şimdi Vedat, sen efendim gemi maketiyle mutfakta ne yapıyor diye merak ediyorsundur. Etme. Bana odaklan. Sen ilk bölümü yayınlanmasa bile bütün ekibin parasını tıkır tıkır ödeyen saf yapımcının hikayesini duydun mu Vedat?
Bakın efendim gerçek...
Duydun mu, duymadın mı? Evet ya da hayır. İlk bölümü yayınlanmasa bile bütün ekibin parasını tıkır tıkır ödeyen yapımcının hikayesini duydun mu Vedat?
Hayır efendim, duymadım.
Ben de duymadım Vedat. Çünkü öyle bir yapımcı yok. Impossible.
Fakat efendim olaya bir de iyi yönünden bakın.
Ne iyi yönü lan? Ne iyi yönü? Nerede iyi yön?
Mesela ilk bölüm yemeği vermediniz. Eğer ilk bölüm yemeği verseydiniz herkes sizin kesenizden yemek yiyip Rambo izleyecekti.
İlginç bir noktaya değindin küçüğüm. Belki de bu yüzden seviyorumdur seni. Ve peşinden bir de bu bölüm için ikinci kez ilk bölüm yemeği vermek zorunda kalacaktık.
Ki zaten onu da vermeyeceksiniz.
Vermeyeceğim, evet. Peki Vedat, farz-ı misal soruyorum, farazi olarak. Bu bölüm nasıl? Yani ilk bölüm yemeği vermek istesem riske girmiş olur muyum?
Hayır efendim, hayır. Bu bölüm kesinlikle ilk bölümden çok çok daha iyi oldu.
Yemin et.
Vallahi.
Tamam o zaman. Çekilebilirsin Vedat.
Efendim ben bir miktar avans için acaba...
Ne? Koç!
Allah'a emanet.
Hı. Avans ne ya? Ne kadar saçma bir
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar